Herkese iyi günler dilerim sevgili dostlar. İstanbul'dan herkese sevgiler, saygılar diliyorum. Yarın Bursa'da hava açık, yağış beklenmiyor. Pist değişikliği büyük bir ihtimalle olmayacak. Hava durumu böyle gösteriyor. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Biz havanın normal olacağını farz edip tahminlerimizi buna göre yapacağız arkadaşlar. üç Kasım Pazartesi günü dokuz koşulu Bursa programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olalım arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Ya bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim Bursa dokuz koşulu tahminlerimize ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat bir buçukta başlayacak. dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar. Güne sürpriz bir favoriyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Son dokuzunculuğundan bir önce üçüncülük yapan ve daha önce şartlı üçte ikinciliği bulunan üç numaralı Safkan üç numaralı Safkan Saluki Atlantis'i Sezer Çelik ile e, benim burada favorimdir. yedi gün önce şartlı dörtte ikinci kalan, bir önceki şartlı dördünde de üçüncü olan, burada çok şanslı konumda olmasını beklediğim sekiz numaralı Safkan Rock Iron Nevzat Avcı ile ciddi rakibidir. Bir yarış önce şartlı dört kazanan ve sonraki şartlı dördünde ikinci kalan beş numaralı Safkan Gündüz Düşü Tolga Yıldız ile bir diğer şanslı safkandır. Daha sonra iki numaralı Safkan Bubo Alican İnce ile Alican İnce ile ve de burada cazip sürpriz beklediğim yedi numaralı Safkan Can Hay Onur Atmaca ile kuponlarda olması gereken safkanlardır. Yani burayı üç, sekiz, beş, iki ve yedi şeklinde beş atla geçmeyi planladım arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat ikide başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Kocaeli bin dört yüz metre mesafede Maiden'de kazandıktan sonra Bursa'da da bin iki yüz metre mesafede şartlı dört kazanan, son iki yarışında biraz formsuz gözüken, burada yaptığı çalışmalar ile iki numaralı Safkan My Dear Dream'i Bekir Mert Mırık ile e, favorimdir benim arkadaşlar. üç numaralı Safkan Angel of Defne Muhammed Mir Bilgin ile ciddi rakibi konumunda. bir numaralı Safkan Luz, Luzini Onur Yıldız ile ekleyerek burayı iki, üç ve bir şeklinde üç safkan yeterlidir diyorum arkadaşlar. Bu üç safkanla geçtim burayı da.
Geçelim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat iki buçukta başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Maiden'de kazanan, daha sonra şartlı dört bin iki yüz metre mesafeyi de kazanan, son iki yarışının birinden ikincilik ile ayrılan son yarışı üçüncülükle bitiren, burada uygun grup bulan ve çalışmalarında, e, iyi gözüken bir numaralı safkan Pastizio Apprenti Yiğitan Gökçe ile burada size banko olarak önereceğim safkandır benim. Apprenti'sinin eksik koşması durumunda üç numaralı safkan Miss Kenor Kadir Tokaçoğlu ile iki numaralı safkan Daniska Ali Yıldız ile devreye girebilecek safkanlardır. Ya ben Yiğitan Gökçe'ye güveniyorum burada. bir numaralı safkan Patricio'yu benim burada banko tekimdir arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat üçte başlayacak. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Ya burada son yarışını kazanan bir numaralı safkan Demir Kardeşler Onur Yıldız ile favorimdir. Daha sonra üç numaralı safkan Hızlı Çocuk Ali Yıldız ile on numaralı safkan Köycü Bey Mustafa Çiçek ile dört numaralı safkan Kaşmirtay Onur Gökçe ile altı numaralı safkan İtaatsiz Bekir Mert Mırık ile ve de dokuz numaralı Şahsekin Muhammed Mir Bilgin ile kuponlarda olması gereken safkanlardır arkadaşlar bana göre. Yani burayı da bir, üç, on, dört, altı, dokuz şeklinde altı atla, altı atla geçmeyi planladım arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. Beşinci koşu saat üç buçukta başlayacak. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Son iki yarışını ikincilikle tamamlayan, bana göre burada şansı bol olan bir numaralı safkan Şansı Bol Bey buranın favorisidir. Yine, e, son ikinciliğiyle dikkat çeken dört numaralı safkan Biçergiller diğer şanslı safkandır. Daha sonra on iki numaralı safkan, e, Yılmatay, on iki numaralı safkan Yılmatay, iki numaralı safkan Balatürk ve de sekiz numaralı safkan Taykut Bey kuponlarda olması gereken diğer safkanlardır. Yani buradaki sıralamam bir, dört, on iki, iki ve sekiz şeklinde olup beş atla geçtim buraya arkadaşlar. Sizin de tuttuğunuz atlar varsa buraya ekleyebilirsiniz. Burası da sürprize açık bir yarış gibi geldi bana. Şansı Bol Bey'in çok şansı var ama gelmezse yine sürpriz gelebilir burada.
Geçelim sıradaki koşuya. Altıncı koşu saat dörtte başlayacak. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani son yarışını handikap on yedide kazanan, daha önce iki tane şartlı beş kazanan, bir tane de şartlı dört kazanan, yani burada ağır kilosu bin dört yüz metre mesafede fazla sorun teşkil edeceğini düşün, düşünmediğim yani bir numaralı safkan Himalayan Selim Kaya ile e, size banko olarak önereceğim arkadaşlar burada. Burada rakip isteyenlere son yarışını grup ikide e, altıncı kalan dört numaralı safkan Duchess Miller'ı önereceğim safkandır. Burada bir numaralı safkan e, Himalayan banko tekimdir arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. yedinci koşu saat dört buçukta başlayacak. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Burada sekiz numaralı safkan Anadolu Express Ali Yıldız ile benim favorimdir. yedi numaralı safkan The Admiral Kadir Tokoçoğlu ile e, ciddi rakibidir burada. Daha sonra dokuz numaralı safkan Alana Wolf Bekir Mert Marık ile üç numaralı safkan As Altın Muhammed Bin Bilgin ile bir numaralı safkan You Are Just Fine Berkant Gökçe ile kuponlarda olması gereken safkanlardır bana göre. Yani sıralamam burada sekiz, yedi, dokuz, üç ve bir şeklinde olup beş atla da buraya geçtim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. sekizinci koşu saat beşte başlayacak. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Burada da son ikincilik serilerini bozmak isteyecek bir numaralı safkan Oldu mu ya Mahsun Turan ile favorimdir. dört yarışının ikisini kazanma başarısı gösteren iki numaralı safkan Oğlum Gürol Nevzat Avcı ile e, ciddi rakibidir. Son koşusu Çin'de sekizinci kalan ama daha önceki yarışını kumda kazanan dokuz numaralı safkan Kaptan Paşalı Gökhan Kocakaya ile ihmale gelmez arkadaşlar burada. Yani bu küçük kuponlarda bu üç safkan yeterlidir. Geniş kuponlar için dört numaralı safkan Demir Yiğit ve de sekiz numaralı safkan Gürbüz Ali önereceğim safkanlardır. Yani küçük kuponlarda bir, iki, dokuz yeterlidir. Geniş kuponlarda dört ve sekiz numaralı safkanlar eklenebilir deyip geçtim buraya arkadaşlar.
Geçelim sıradaki koşuya. Son koşumuz dokuzuncu koşu. beş buçukta başlayacak. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani son beş yarışı da tabelada iyi yerlerde bitiren, ikincilik, üçüncülük serilerini artık kazanmaya çevirmek isteyecek bir numaralı safkan Heybetli Alican İnci ile size alternatif tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Bence bu at e, çok iyi koşup kazanacak. Alternatif tek olarak size önerdim. Yani yine aprantisiyle eksik koşma durumunda, pardon yanlış söyledim, apranti değil, Alican İnci ile eksik koşması durumunda üç numaralı safkan Ekürler'den Sancar Efes'i, sekiz numaralı safkan İlk Bey, on üç numaralı safkan Tek Ömer ve iki numaralı safkan Yosunkaya devreye girebilecek safkanlardır arkadaşlar. Yani bir numaralı safkan Heybetli Alican İnci ile alternatif tekimdir benim burada. Ya bugünkü dokuz koşulu Bursa tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir. Burada bu videomuzu bitiriyoruz. Kanala abone değilseniz abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.